İstanbul Silivri'de meyve yüklü tır kontrolden çıktı, refüje çıkarak devrildi. Araç içinde sıkışan sürücü kurtarılıp hastaneye kaldırıldı ama asıl haber olan görüntü hemen ardından kayda geçti. Çevreden gelen vatandaşlar yola saçılan meyvelerden sağlam olanları ayırıp topladı, deyim yerindeyse yağmaladı.
Devrilen kamyon kasasındaki meyveleri vatandaşlar işte böyle topladı. İstanbul Silivri'de meyve yüklü kamyon kontrolden çıktı ve refüjdeki ağaca çarpıp devrildi. Kaza sonrası sürücü araçta sıkıştı. Tonlarca meyve ise yola saçıldı. Olay yerine gelen itfaiye sıkışan sürücüyü araçtan çıkarttı ve sürücü tedavi için hastaneye götürüldü. Yola saçılan tonlarca meyve ise vatandaşlar tarafından toplandı. Sağlam meyveleri tek tek seçen vatandaşlar kasalara istifledikleri meyveleri kucağında ya da otomobil bagajına yükleyerek evine götürdü. Kazayla ilgili inceleme sürerken tır olay yerine gelen çekici yardımıyla bulunduğu yerden kaldırıldı.